Kaş kaldırma, alın germe, orta yüz germe, evet.
Germe ameliyatı.
Bu ameliyatı daha güzel görünmek için, mutsuz, yorgun ifademden kurtulmak için, daha enerjik olmak için. Çünkü ben öyle bir insanım. Daha önce üst göz kapağı ameliyatı oldum. Bir de ip askı olmuştum ben. Tabii çok çok pişmanım ona. Hiç güzel olmadı. O yüzden ben Fatih Hoca'yı özellikle tercih ettim. Uzun zamandır araştırıyorum, izliyorum. Zaten ben 14 sene önce göğüs protezi olmuştum. Kızımı da getirdim Fatih Hoca'ya. 5 sene önce göğüs protezi yaptı. O da çok memnun. Şimdi iki tane kızım var, onlar gelecekler kaş kaldırmak için. Yüzle alakalı tabii ki bu yüz kimseye emanet edilmez. Yüz önemli. Fatih Hoca'yı özellikle tercih ettim. Çok araştırıyorum. Çünkü İstanbul'da hele de milyonlarca estetikçi var. Ben özellikle Fatih Hoca'yı tercih ettim. Şimdi profesyonel, çok usta olduğu için bir kere olsun tam olsun. O yüzden Fatih Dağdelen diyorum, başka bir şey demiyorum. Özellikle Fatih Hoca diyorum ben. Mutluyum. <laughs> Burada olduğum için evet.
Burada olduğunuz için çok mutlusunuz. Biz de çok mutluyuz.
Güzel olacağına da eminim.
Teşekkür ederiz.
Şimdi her şeyden önce hastamız gençleşmek, daha fresh, daha canlı bir görüntüye kavuşmak istiyor. Bu yüzden de bana başvurdu. Bu hastamız tabii benim eski hastam aslında. Kızını da ameliyat etmiştim. Kendisini de yıllar önce ameliyat ettim. O yüzden çok güzel bir sonuç alacağımıza inandığım bir hastam. Şimdi hastamızın her şeyden önce daha önce bir üst göz kapağı ameliyatı gerçekleştirmiş ve buna bağlı olarak da kapaklarda bir takım problemleri olmuş. Aslında o üst göz kapağı olmak istiyordu. Fakat üst göz kapağı olmasının ona doğru olmadığını söyledim. Çünkü bakın burada gördüğünüz gibi daha önceki üst göz kapağı ameliyatına bağlı olarak bir yığılma var. Sağ tarafta sola nazaran biraz daha belirgin. Fakat buradaki problem aslında kapak değil, buradaki problem kaş. Yani hastamızın kaşları düşük farkındaysanız bizim amacımız aslında onun kaşlarını biraz kaldırmak gerekiyor. Eğer kalkarsa açın gözünüzü. Aslında göz kapağı problemi ortadan
Kalkacak.
kalkıyor. Evet, kayboluyor. O yüzden biz ona bir kaş kaldırma, bununla beraber özellikle nazolabial olukları belirgin olduğu için, yine alt göz kapağının olduğu kısımlarda biraz çukurluklar olduğu için bir orta yüz germe, yani yanak cheek lift dediğimiz bir işlemi de yapacağız. Yani hastamıza aslında şu görüntü ve bununla beraber de bu görüntüyü vereceğiz. Aslında bu yapacağımız işlem hastayı şu şekilde bir germeyle karşılaşmasına sebep olacak. Bu da hastamızın daha fresh, daha canlı, daha genç gözükmesini sağlayacak.
Bununla beraber hastamız belki ileride bir alt yüz, boyun germe işlemi isteyebilir. Fakat bu işlem için ben erken olduğunu söyledim çünkü yaşı daha henüz genç. Burasında bir miktar sarkıklık problemi var ama bunlar da zaten yanak germeyle beraber düzelecektir. Aslında en büyük avantajı işsiz olması, endoskopik yöntemle yapılıyor olması, hastanın görünen bir izinin olmaması buradaki en büyük hedefimiz. O yüzden bu tip hastalarda bu cerrahi işlemi aslında tercih ediyorum. Şimdi aynayı verin efendim. Bakın bana lütfen kaşınızın nasıl istediğinizi gösterir misiniz? Evet.
Kaşım böyle iyi herhalde.
Böyle iyi. Şimdi bir tane bana kalem verin arkadaşlar.
Fazla da şey olmaz.
Evet. Bakın şimdi bu noktaya böyle bir ok çiziyorum ki bu okun hastamızın gösterdiği şekilde bunun kalkmasını sağlıyorum. Yani biz burayı önce mobil getireceğiz ve hastamızın belirttiği şekilde o vektörde, daha doğrusu o yönde götürüp bunu tespit edeceğiz. Böylelikle kaşlarımız kalkmış olacak. Göz kapağı problemimiz ortadan kalkmış olacak. Bu özellikle endoskopik olarak yapılan, şimdi halk arasında tabii buna şakak germe, temporal lift, brow lift, kaş kaldırma, alın germe, her şey söyleniyor. Bununla beraber badem göz, fox eyes, cat eyes gibi bir sürü isimler de veriliyor. Fakat aslında bunların hepsi özünde aynı işlem.
Aynı işlem bunlar da.
Aynı işlem. Bunlar hepsi aynıdır. Sadece her hekim kendine göre yaptığı ameliyata bir isim veriyor. Ama bunlar aslında doğru değil. Çünkü mekanizması aynı. Hasta mesela böyle çekerse bunun ismi şakak oluyor. Böyle çekerse brow lift oluyor. Böyle çekerse forehead oluyor. Beraberinde işte gözü birazcık bademleştirirsek o zaman ismi fox eyes, cat eyes, ne derseniz artık isim değiştiriyor. Burada sormak istediğim soru şu. Gözünüzü bir miktar böyle yapmamı ister misiniz?
Hocam şunlar gitsin, şunlar gitmez mi?
Onlar gidecek.
Şunlar kırışık cıvık deri.
Onlar gidecek. Onlar gidecek. Ama ben bununla beraber gözünüzü birazcık böyle açısını bu şekilde Çinliler gibi çekik göz ister misiniz?
Gitsin. Bilmiyorum, güzel olur mu?
Bence güzel olmaz.
Olmazsa kalsın. Ben size güveniyorum.
Yani
Onun için senelerce ben size gelmeyi bekledim.
çok teşekkür ederim.
Başkasına gitmedim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi sebebini de açıklayayım. Sebebi de arkadaşlar neden istemediğimi, ki hastamız mesela yanlış yönlendirecek olsam ya da hastalar bana mesela diyorlar ki ben badem göz istiyorum, çekik göz istiyorum diye geliyor. Ama aslında bunu yaptığınız zaman hasta bunun farkına varıyor. Aa diyor, çok çekik olmuş, ben bunu istemiyorum. Bunu aslında neden yaparız ya da neden yapmayız? Normalde hastamızın bakın gözünün iç kısmı ile gözünün dış kısmı arasında böyle bir Bakın bir vektör var. Bu vektör aslında yukarıda olduğu için eğer ben bunu daha da çekersem çok çirkin olur.
Hı hı.
O yüzden bunu yapmayacağız. Yani eğer ki bu düşük olsaydı, yani vektör böyle olsaydı o zaman biraz kaldırmam gerekirdi. Ama bu hastamız için kaldırmam gerekmiyor. Eğer onu yaparsam hastamız mutsuz olur. O yüzden bu işlemi yapmayı size tavsiye etmiyorum. Tamam mı efendim?
O zaman ben size güveniyorum.
Süper. Şimdi bununla beraber orta yüzümüze gelelim. Bakın orta yüz aslında şu kısmı içerir. Yani şurası ile burası arasındaki kısma da biz orta yüz diyoruz. Bu kısımda hastamızın gördüğünüz gibi artık nazolabial dediğimiz şu oluklar belirginleşmiş. Bu arada ellerim arkadaşlar boya izidir.
Hı hı.
Sakın pis olduğunu düşünmeyin. <laughs> Kalemimiz sürekli şey yapıyor, elimi boyuyor o yüzden çizim yaptığımız için.
Çizim yaptığınız için.
Şimdi hastamızın bu kısmını da kaldırmamız gerekiyor. Bunu da bu şekilde bu planda kaldıracağız. Bakın buna orta yüz germe diyoruz. Sadece orta yüz germe yapsam ne olur bu hasta? Bu sefer sadece orta yüz yaparsam bununla kaş birbirine çok yaklaşır ve çok çirkin olur. O yüzden arkadaşlar ikisini birlikte yapmam gerekiyor ki bunu da kaldırırsam bu da buna destek verecek ve hastamız inanılmaz derecede fresh ve canlı bir görüntüye gelecek. Kısacası aslında bakın bunu ve bunu birlikte yapacağız. Bu da hastamızı oldukça daha canlı, daha genç, daha iyi bir görüntüye getirecek.
Şu gidecek değil mi hocam? Şunlar.
Evet efendim. Bakın şöyle söyleyeyim.
Bunlar beni rahatsız ediyor çünkü şöyle.
Bu kısımlarınızda büyük oranda bunu kaldırınca zaten bu da etkilenecek. O da düzelmiş olacak.
Hı hı.
Ama bu aslında alt yüze giren bir şeydir.
Hmm.
Alt yüze girdiğinde biz bunu kulak içinden arkaya doğru gidecek şekilde bir kesiyle yaparız. Ama bunu size uygun görmedim biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani orta yüzün etkisiyle oluşacak efekt bence sizin için şimdilik yeterli. Aradan 3-5 sene sonra ne zaman isterseniz de bunu yapabilirim.
Hmm.
Bu çünkü sizin için bence uygun değil. Sizi boş boşuna öyle bir ameliyatla uygun görmedim zaten.
Ama şu gider diyorsun şöyle yapınca yani.
Evet, büyük oranda onların azaldığını fark edeceksiniz. Oldu mu efendim? Şimdi şuraya bir çizgimizi çekelim. Biz aslında hastamız arkadaşlar geçen hafta bu konular hepsini konuştuk ama ben bu videoyu özellikle hastamıza müsaade ettiği için sizler için çekiyorum ki bu tip hastalarda ameliyata nasıl karar veriyoruz, ne yapacağımızı nasıl planlıyoruz, aslında bunu size birebir göstermek için yapıyorum. Evet. Bir de cetvel alabilir miyim lütfen?
Hocam, alnım şöyle dümdüz olması için ne yapabiliriz?
Buyurun efendim. Yani şöyle, bunu zaten dümdüzden kastım. Yani kaşlarınızın kalkıklığından mı bahsediyorsunuz?
Yok, şimdi alın germeye girmiyor mu o? O farklı bir işlem mi? Şöyle düz.
Aslında bu yapacağımız işlem kaşınızı kaldırmakla beraber bir miktar alnınızı da germiş olacak.
Hı hı. Biraz şurada çukur var sanki benim alnımın.
O normal mi?
Bu çok güzel bir soru.
O nasıl bir şey?
Şimdi bakın, burada eğer birazcık çukur var ise buraya o zaman dolgu yapmak gerekir.
Hı hı. Onu sonra mı yapıyorsun?
Onu daha sonra yapmak lazım. Çünkü bizim bu yapacağımız işlemde biz buradaki dokuyu tamamen kemikten kaldırıyoruz. O yüzden oraya herhangi bir dolgu yapamam. Yağ enjeksiyonu da yapamam. Onu ileride düşünelim. Olur mu efendim?
Hı.
Belki de bunu yaptıktan sonra öyle bir şey istemeyeceksiniz. Onu da söyleyeyim. Olur mu?
Hı. Tamam.
Okey. Buradaki arkadaşlar sinirimizin kaba taslak da olsa sinirimizin trasesini belirliyorum. Aynı şekilde burada da sinirimiz var. Burada da sinirimiz var. Tabii biz bu ameliyat esnasında sinirlere hiçbir şekilde zarar vermiyoruz. Damarlara hiçbir şekilde zarar vermiyoruz. Çok güvenli bir planda ilerliyoruz. O yüzden çok güvenlidir. İkincisi, saçın içinde yaklaşık olarak 1,5 santimetre bir kesiyle gireceğim. Belirgin bir iz olmayacak. Orada saçın içinde kalacak ve o da gözükmeyecek. Aradan özellikle 5-6 ay geçtikten sonra oradaki izler de artık anlaşılmıyor. Hatta ben bir yıl sonra gelen hastalarıma baktığım zaman nereden girdiğimi ben bile çok fark edemiyorum. Bununla beraber orta yüzü yapmak için normalde buradan da girilebilir, ağız içinden de girilebilir beraberinde ama ben kirpik dibinden girmeyi tercih ediyorum kendi pratiğimde. Böyle çok daha iyi sonuç aldığımı, çok daha konuya hakim olduğumu fark ettiğim için o şekilde ilerliyorum. O yüzden kirpik dibimizde çok küçük bir kesimiz de olacak. O da zaten iz bırakmaz çünkü buranın derisi ince olduğu için kesinlikle orada bir iz gözükmez. Tamam mı efendim?
Hocam ip falan değil bu değil mi?
Hayır, bu ip değil.
Öyle bir teknik mi?
Hayır, bu Fransız askısıyla ip germelerle hiçbir ilgisi yok. O tip uygulamaların hiçbir işe yaramadığını siz zaten daha önce yaptırdınız.
Aynen. Çok pişmanım. Ondan sonra yüzüm sarktı benim. Benim çok güzel yüzüm vardı.
Evet.
O ip ne yaptı etti, 6 ay içinde yüzümü sarkıttı benim.
Yani ben hiçbir zaman onu tavsiye etmiyorum. Çünkü mekanizması yanlış her şeyden önce. İp uygulaması aslında bana gelen hastaların belki %80'i daha önce böyle bir tecrübe yaşıyorlar ve hiç mutlu olan görmedim.
Yok, bir de hala buralarım acıyor benim, dokunamıyorum.
Evet. Yani çok anlamsız bir şey.
Hı hı.
Ben çok mantıklı olarak görmüyorum.
İşte bilmeyince.
Ama bu yapacağımız işlem gerçekten sizi son derece mutlu edecektir.
Hı hı. Uzun süre gidiyor.
Bu kalıcı bir işlem.
Hı hı.
Ömürde bir defa yapılır. Özellikle bunun üzerine bastırarak söylüyorum.
Hı hı.
Bu klasik yüz germe dediğimiz, yani derin plan yüz germe değil. Bu subperiostal dediğimiz aslında direkt kemiğin üzerinden yüz dokularını komple yukarı doğru aslında alma şeyi.
Hı.
Hani bir zamanlar bilirsiniz ya, Serpil Çakmaklı böyle saçlarını tutar gerdirirdi biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani aslında bunu İngilizce'de ponytail deniyor. Yani şöyle şu şekilde, yani yüzü komple bir şekilde arkaya doğru aslında kaldırma, total bir şekilde dokuların kendi yukarı kalktığı için herhangi bir dolgu, herhangi bir yağ enjeksiyonu yapmadan aslında hastanın istediği hem dolgunluğa hem güzel elmacık kemiklerine, güzel kaş konturuna kavuşmuş oluyorlar.
Ha?
Pardon, <laughs> söyle.
Buyurun, buyurun efendim.
Hani bu ip şeyle, askıyla olduğu gibi düşme, müşme şey yapma olayı olmayacak yani.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Bu kalıcı bir işlem. Tekrarlamayacağız. Ömürde bir defa yapılan bir şey dediğim gibi.
Hı hı.
İleride isterseniz klasik yüz germe dediğimiz derin plan yüz germe yapılabilir. Ama bence onun için erken, onu belki 4-5 sene sonra yaparız.
Hı hı. Onu
Tamam mı efendim?
gelelim.
Dolgu yapmıyoruz burada, bilginiz olsun. Ve bu bir iple germe işlemi değil. Çok da mutlu olacaksınız.
İnşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür